Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da damlalık aracının kullanımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, dersimize yavaştan videomuza geçelim. Damlalık aracı arkadaşlar, hemen şurada. I tuşuna basarak arkadaşlar damlalık aracını aktif edebilirsiniz gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Damlalık aracıyla bu şekilde istediğiniz renkleri görebilirsiniz.